Herkese merhabalar, Sefil TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında eski bir video ile çıkacağım. Gördüğünüz üzere 93 level'ım. Olur da ileride YouTube'da video çeker koyarsam diye hazırladığım bir video. World Boss'larla alakalı. Neden bu videoyu seçtim? Bu video gerçekten hani tüm boss'ları gösteriyorum. Rahat rahat kesiyoruz. Loot'ları gösteriyorum sizlere. Bu yüzden yine bunu kullanmak istedim. Yeni çekmek istemedim. Bu videoda neler anlatacağım? World Boss'lar nedir? Saat kaçta çıkar? Nerelerde çıkar? İçinden neler atar? Kimler keser? Keserken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları anlatıyor olacağım. Öncelikle bu World Boss'lar nedir? World Boss'lar labirentlerin ve valelerin 4 F'inde son boss olarak çıkan, bu o haritanın ortasında çıkan boss'lar. Secret Peak ve Magic Square'de kestiğimiz boss'lar gibi. Bu boss'ları kestiğimizde içinden loot'lar atıyor. Bu tek farkı bu boss'ların belli saatlerde spawn oluyor olması. İçinden güzel lootlar atıyor. Bunu kimse kaçırmak istemez. Bu yüzden çıktığı saatlerde genelde keserler. Bu zaten yanında görmüş olduğunuz abi gibi böyle şekilli bosslar bunlar. Peki bu bosslar saat kaçta ortaya çıkıyor? Labirentteki bosslar Türkiye saatiyle sabah 11 ve akşam 9'da ortaya çıkarlar. Valley bossları ise öğlen 1 ve akşam 11'de çıkıyorlar. Yani bu saatlerden önce keserseniz tekrar bu saatlerde tekrar spawn oluyor. Yani günde iki kere kesmiş oluyorsunuz bu bossları. Bu yüzden bu bossları kaçırmak istemezsiniz. Kimse kaçırmak istemez. Peki bu bossları kimler keser? Önce onlardan başlayalım. Bu bossları genelde klanın, server'ın sahibi klanlar keser. Main klandaki insanlar keser. Ben birçok serverda bulundum. Birçok server'ın da kendine has kuralları oluyor. Kimi serverda sadece ilk 20'deki sıralamadaki insanlar girip kesebiliyordu. Kutuları onlar alabiliyordu. Kimi serverda herkes katılabiliyordu. Her boss'un kendi level sınırı vardı. Bu level sınırını karşılayanlar katılıyordu ve kura çekimi oluyordu. Bu şekilde bir boss sistemimiz vardı. Kura çekiminden kimlere kutular çıkarsa onlara göre kutuları alıyorlardı. Kimi serverda işte puan sistemi vardı. Herkesten bir puan alıyordu. Ona göre tüm boss'tan kutuları alabiliyordu. Bu şu anki videoda olduğu gibi. Ben de mesela tüm puanlarımı bu videoda Red Moon Valley'deki World Boss'ta harcayacağım. Oradaki tüm kutuları ben alacağım. Bu tarz değişik kurallar olabiliyor. Her klanın kendine has bir kuralı oluyor. Katıldığınız yerde bu kuralları gözden geçirerek siz de bu World Boss'lara katılım sağlayabilirsiniz. Peki bu World Boss'lardan neler atıyor? Bu World Boss'lardan gördüğünüz üzere bir sürü kutu atıyor. Bishan haritasında bulunan World Boss'lardan 12 kutu. Snake Pit haritasında bulunan World Boss'lardan 14 kutu. Heaven's Way ve Spiritual Center ve Fantasia haritasında bulunan World Boss'lardan ise 16 tane kutu atıyor. Çoğunlukla mavi kutu, belli şansla Epic ve Legendary kutu da atabiliyor. Bu kutuların içerisinden bu Potion, X Potion veya HP şey basan potionlardan kutulardan atabiliyor. Epic materyal kutusu atabiliyor.
Bir sürü rare yan materyal atabiliyor. Bu silah, zırh, aksesuar craftlamamıza yarayan. Bir sürü Life Elixir, Glittering Powder atıyor. Ancient Dragon Token, Skill Token, bu 300-400 tane biriktirip arcade'deki vendorlardan aldığımız kutuların parçalarından atıyor. Belli bir şansla eğer Lucky patlarsa rare item, hatta epic item, epic skill kitabı, epic materyal bile atabiliyor bu World Boss'lardan. Ben şahsen epic bilezik aldım bir keresinde World Boss'lardan. Epic silah alanı da gördüm. Epic skill kitabı, epic materyal alanı da gördüm ve epic materyal aldım bu arada. O yüzden bu World Boss'lar çok değerlidir, önemlidir. Yalnız şöyle bir ayrım var. Skill kitabını sadece Valley'deki World Boss'lardan atar. Labirentlerdeki World Boss'lardan skill kitabı atmaz. Yani skill kitabı farmlamak istiyorsanız Valley'lerdeki World Boss'ları kesmeniz gerekmektedir. Genelde işte Mystical Piece de atıyor bu arada. Onu loot'unu atladım. Mystical Piece de alabiliyorsunuz bu World Boss'lardan. Yani bir sürü item alabiliyorsunuz. Epic, Rare, Codex itemları da alabiliyorsunuz. Aklınıza gelebilecek her şeyi bu World Boss'lardan alabiliyorsunuz. <clears throat> Onun dışında bu World Boss'larda dikkat etmeniz gereken şey kesinlikle ve kesinlikle bir Lucky Drop Chance setinizin olması. Lucky Drop veren spiritleriniz, aynı şekilde Spirit Treasure'larınız bu spiritlerde takılı olmalı. Çünkü bu World Boss'lardan kutuları topladığınızda Lucky patlar. Yani bu Lucky patlama şansını arttırmak için de Lucky Drop Chance'inizin yüksek olması lazım. Lucky'nin şeyine göre, nasıl diyeyim, seviyesine göre de mavi Lucky ve mor Lucky var. Mavi Lucky'ler yine ortalama rare item atar. Rare Codex itemları vesaire atar. Mor Lucky patladığında Mor Lucky'den de epic item, epic material, mystical piece'ler, güzel itemlar alabilirsiniz. Bu arada Magistone Spirit Treasure bile atabiliyor Rare ve Epic. Çok güzel. Yani aklınıza, dediğim gibi aklınıza gelebilecek her şeyi alabiliyorsunuz bu World Boss'lardan. Aynı şekilde bu World Boss'ların son vuruşlarını da lootlar atar sizlere. Eğer partide değilseniz son vuruşu yapmaya özen gösterin. Skill'lerinizi saklayın. Ama partideyseniz zaten son vuruş yaptığınızda lootlar partideki herkese bölünüyor. Eğer partinizden birisi son vuruşu yaptığında. O yüzden oralarda çok önemli olmuyor. Bunun dışında herhalde anlatmadığım bir şey yok. Videonun zaten ilerisinde tüm yine kutuları aldığımda içinden çıkan lootları da kendiniz görebileceksiniz. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz videonun aşağısında veya Discord'a katılıp Discord'dan da sorabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz şimdiden videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler, iyi oyunlar.
Can you hear me? We could be.
Legend.
I have nothing to lose.
Nothing I'm all the way up.
Can stop me. Wake up, I know what's real.
Escape reality. Hardwired. Entropy. Switch.
We used to look up at the sky and wonder at our place in the stars.
This is the world you've made yourself. Now you have to live in it.
The end is in our sights.
The future is already here.
No matter how hard we tried, we are doomed.
Say your goodbyes. Brace yourself.
I can see the end inside.
3, 2, 1. Hardwired.
Disconnect.
You were fine all this time, I was inside out. Put my heart in your hands and it came back round. Didn't think that you'd fallen so deep. Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks way too easy.
Back down, bring it to a halt. You're whack and it's all your fault. Back down, bring it to a halt. You're whack and it's all your fault. Back down, back down, back down, back down, back, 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 back. That's how it was and that's how it is. Back.
You were mine, don't know why I was upside down. Had a flame in your eyes, all I saw was doubt. Oh, paranoid, got lost in my own world. Made a choice, now it's too late to return. Watch my sanity break away To ease.
Bring it to a halt, back down. Bring it to a halt, you're whack and it's all your fault. Back down. Bring it to a halt, you're whack and it's all your fault. Back down, back down, back down, back down.
That's how it was and that's how it is.
Back. Back down. Bring it to a halt, you're whack and it's all your fault. Back down. Bring it to a halt, you're whack and it's all your fault. Back down. Bring it to a halt, you're whack and it's all your fault. Back down. Back down.
Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. Young blood made of gold, a mind you can't control. Running wild, can't come down. My head is in the clouds. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And We don't care about the bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this.